Polen. Polenler arıların kendi yavrularını beslemek için kullandıkları bir besin maddesidir. Özellikle protein içerdiği çok yüksek bir besin maddesi. Arılar polenleri bitkilerden topluyorlar. Bitkilerin erkek üreme hücrelerinden topluyorlar ve kendi enzimleriyle birleştirerek bunları petek gözlerine yavrularını beslemek amacıyla topluyorlar. Bir gıda takviyesi, bir besin takviyesi olarak kullanabiliriz. Özellikle ağır işlerde çalışanlar için, sporcular için, halter çalışanlar için, yüksek irtifada çalışanlar, dağcılar için doğal bir doping olarak düşünebiliriz. Yine gelişme çağındaki çocuklar için zihinsel ve bedensel gelişimi için de polen güzel bir gıda takviyesidir. Zindelik verir, güç verir. Polen sade tüketildiği gibi kestane balı ile karıştırılarak da tüketildiğinde çok faydası olur. Amino asitçe zengin, B vitamini oldukça zengin, hatta ufak sinir stres olanlara da polen tavsiye ediliyor. Sebebine gelince B6 yani sinir vitaminlerince ayrıca sahiptir. Ayrı bir özelliği de polenin aç karnına alınırsa kilo vermesine yardımcı oluyor. Yetişkinlerde 3 tatlı kaşığı günde ve çocuklarda bir sabah bir akşam çay kaşığı çok yararlı. Çocuklarda da tok karnına alınırsa iştah açıcı özelliğe sahip ve yavaş yavaş kilo almasına yardımcı olur.